Evet, gece böyle geçti yani neredeyse elimize ayağımıza bulaşmış bir şekilde. Evden bildiriyorum başlığımız Mesut Yar Official adresinde Instagram'da son koyduğumuz fotoğrafın altına hem bir maşallah atarsınız hem de görüşlerinizi atın. Hasan Ketenci şeyden AVM'ler, efendim kademeli olarak da olsa kuaförler, berberler vesaireler açıldı. Şimdi restoranlar, lokantalar, esnaf lokantaları onların gözü ve turistik lokantalar, onların gözü bir an önce açılmayı nasıl halledebiliriz diye bakıyor. Hasan Ketenci diyor ki şezlonglara tek kullanımlık kağıttan örtü, restoranlara masalar arası şeffaf paravan, tek kullanımlık tabaklar, havuz başı şezlonglar arası paravan, AVM'lerde gidiş dönüş ayrı yürüyüş güzergahları gibi yeni şeyler geliyor aklıma ama insan faktörü asıl en önemli olan şey insan faktörü diyor. Çok doğru diyorsun Hasan. En önemli şey insan faktörü çünkü tüm bu koyduğun yeni şeyleri, yeni kuralları, yeni yaşam biçimini ezebilecek tek bir faktör var, o da insanın kendisi. Şimdi seni madem mevzuyu sen açtın bir restorana götüreceğim sevgili kardeşim. Türkiye'deki pek çok restoran gibi onlar da açılmak için gün sayarken bir yandan da önlemlerini artırıyorlar sevgili izleyen. İstanbul'daki bu restoranda müşteriler şeffaf separatörlerle birbirinden ayrıldı. Masaların arasına sosyal mesafe paravanları falan konuldu. Restorana ateşi ölçtürerek girebiliyorsunuz. Ölçülmeden ya da maske takmayan hiç kimse restorana alınmayacak. Ne o, yemek yiyeceksin. Manzara çok tuhaf. Dilerim bu salgın bir an önce biter. Gezegen gezegen olmaktan çıktı vallahi.
Hem hijyen anlamında hem mesafeyi koruma anlamında hepsinin tüm önlemleri aldık.
Masalar paravanlarla ayrıldı. Tabaklar, servis takımları paketlendi. Restoranlar harıl harıl çalışıyor. Henüz açılacakları tarih net değil ama mekanlar koronavirüslü yeni hayat düzeni için hazırlıklarını tamamlıyor.
Biz yine bu masa üstündeki separatörü hem ses alma kısmında, yani karşıdaki adamlar rahat konuşabilsin diye burada ses alıyor. Burada da menaj takımlarını olduğu gibi hepsini değiştirdik. Hepsi tek kullanımlık bu şekilde hazırlıyoruz. Müşteri geldiği zaman kendisi açıp kendisi ilk ürüne temas eden müşterimiz oluyor.
Yani artık tabaklar, çatallar, bıçaklar pakette olacak. Tuzluk, biberlikler de tek kullanımlık.
Buradaki menaj takımlarının hepsi değişti. Artık tek kullanımlık oldu. Bundan sonra tuz karabiberlerimiz bu şekilde. Yine şekerlerimiz tek. Kürdanlarımız. İsteyen müşterilerimiz aynı şekilde set halinde yine burada tüm baharat takımı hazır bir şekilde tek kullanım kullanabilecek.
Sadece masaların üzeri değil, masaların arası da paravanlarla ayrıldı.
Paravan yaptırdık. Ara 1,5 metre olmasına rağmen yine de mevcut bu paravanı koyduk. Bu paravan da müşteri, yandaki müşteri de rahatsız olmasın, bir de temas olmasın.
Sandalyelerin üzerine sosyal mesafe uyarısı yapan kağıtlar yapıştırıldı.
Bu masamızda 4 kişi masayı 2 kişi biz boşa çıkardık. Geri kalan 2 kişi oturabilecek.
Müşteriler içeri girerken ellerini dezenfekte edecek. Kapıda ateşleri de ölçülecek. Maskesiz olanlarsa alınmayacak.
Müşteriler zaten bizim bu çalışmaları gördüğü zaman abi hazır mısın zaten, ben burada rahatlıkla yemek yiyebilirim diyor. Ama biz daha süre olduğu için biz ön çalışmalar yapıyoruz. Hani olasılıkları göz önünde bulunduruyoruz.